Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl kağıttan gemi yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimlerin tümünü açarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kağıdımızı alıyoruz her zaman olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu gemide yaptığımız gibi, yani şapkada da yaptığımız gibi aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi siz şapkanın aynısını yapın. Sonrakiyle karşılaşacak ne olacağını. Evet arkadaşlar, ben şapka yaptım. Şimdi bunu böyle yapacağız. Tamam. Şu halde olmalı. Dinozor az. Evet arkadaşlar, bu hale olduktan sonra şunu şu tarafı üste koyuyoruz arkadaşlar. İşte tam şekilde olmalı. Tam şuraya gelmeli. Gerisini de aynı şekilde yapınız. Arkadaşlar aynı şekilde yaptığınıza göre sonra şuradaki çıkıntıyı tam için açınız. Ondan sonra şöyle yapınız. Sonra açtıktan sonra gemimiz oldu. Evet, bu bir gemi. Evet arkadaşlar, şimdi bir yere bir tabağa su doldurup deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, bunu yapacağız. Şimdi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, küçücük bir tabağa su doldurup getirdim. Şimdi koyacağım. Evet arkadaşlar, ayakta kalabilir. Belki siz de bir derede akan su görürseniz onun için gemi yapıp içine bir şey koyup arkadaşınıza bir şey götürebilirsiniz. Sonraki videoyla görüşmek üzere ve bye.